Osmanlı'da Yahudilerin konumu ne? Şimdi bildiğimiz şu, konvansiyonel bildiğimiz şu. Osmanlı Engizisyon'dan kaçan Yahudilere
Kucak açtı. Kucak açtı.
kucak açıyor. Ama bu kucak açmanın arkasında bir din veya bir insan hakları sempatisi falan yok. Osmanlı Avrupa'da ticarete egemen olmak istiyor. Avrupa'da ticaret o dönemde özellikle İtalya üzerinden yürüyen ticarette baktığınız zaman Yahudilerin müthiş bir network'ü var. Bugün hala var belki o network ama o zaman için belki de tek ticari network sahibi olan Yahudi tüccarlar. Ve Osmanlı ticaretini özellikle İtalya üzerinden yaptığı için buralarda güçlü bağlantılar olan Yahudileri Osmanlı tebaasına katmanın, Osmanlı topraklarına getirmenin Osmanlı'ya özellikle ihracat kalemlerinde büyük avantaj sağlayacağını düşünüyor. Ve o yüzden de o dönem Osmanlı'nın en büyük ticari limanlarından biri olan Selanik'e büyük ölçüde Yahudi yerleşimini sağlıyor. Bunların bir kısmını İtalya'da, hatta bazılarına neredeyse elçi sıfatı vererek yerleştiriyor ve Yahudileri kabulünün arkasında bu var. Doğru mu? Böyle midir?
Bir faktör olarak bunu kabul edebiliriz ama şimdi Osmanlı'nın geleneksel yapısında şu var. Yani gayrimüslimlere zımni statüsünde bir şey var. Yani bir tolerans gösterilmesi söz konusu olduğu için. Yani o dönemde Avrupa'da yaşayan Yahudilerin çekmiş olduğu sıkıntılar ve Osmanlı ülkesinde gayrimüslimlerin daha rahat hareket edebilmeleri onların buraya gelmelerine yol açtı. Ama Osmanlı Devleti pragmatist bir devlettir. Yani her hareketinde bunu gözlemleyebiliriz. Dolayısıyla ticari kaygılar da olabilir. Ama yani bunu insani yönünde göz ardı etmemek lazım.
Muhakkak ki vardır.
Tabii ki insani yani çünkü orada onlar zulüm görüyorlar ve orada barınmaları mümkün olmayınca buraya alınıyor. Çünkü sonraki dönemlerde 19. yüzyılda özellikle şunu görüyoruz ki hep Yahudi meselesinin bir insani boyutu var. O boyutu gözlemlediğimizde o 1492 yılında da yani muhakkak ticari bir takım kaygılar olmuştur. Fakat insani boyutu da kesinlikle gözden kaçırılmaması gereken bir şey. Hep sahiplenme olayı var çünkü. Ve bunu Yahudilerin sürekli dile getirdiğini de ben birçok belgede gözlemliyorum. Mesela 1892 yılında ki 1492'nin 4. yüzyılı bütün dünyadaki Yahudi teşekküllerinden, kurumlarından 2. Abdülhamid'e telgraflar ve mektuplar geliyor.
Teşekkür.
Teşekkür telgrafları. Tabii şunu diyorlar. İşte bundan 400 yıl önce bize sahip çıkmıştınız. Bize âlicenaplık gösterdiniz. Biz sizin sayenizde varlığımızı muhafaza edebildik. Bundan dolayı duyduğumuz minnettarlık ve şükran hislerini dile getirmek istiyoruz tarzında şeyler var.
Peki Vahdet abi şunu anlamam ben bir türlü. Şimdi bunlar Türkiye'ye gelenler, İspanya'dan gelen Sefarad Yahudileri dediğimiz Yahudiler.
Evet.
Konuştukları dil bile hala Ladino dedikleri İspanyolca, eski İspanyolca aslında. Fakat o sırada Avrupa'da başka Yahudiler de var.
Var tabii ki.
Yani Almanya'da var, Fransa'da var, işte bugün Rusya diye bildiğimiz yerlerde.
Tabii ki Rusya'da var yani.
Her yerde Yahudiler var.
Var.
Niçin özellikle Osmanlı'ya böyle bir yaklaşım var?
Şimdi o dönemde İspanya'dan gelmeleri yani oradaki baskı unsurundan kaynaklanıyor. Yani baskı unsuru İspanya'da ortaya çıktığı için daha doğrusu yani Yahudilerin benim gözlemlediğim şöyle bir şey var, tavırları var. Baskı gördükçe bir yere gitme ihtiyacı hissediyorlar. Baskı görmedikleri sürece biz bulunduğumuz yerde mutluyuz ve devlete bağlıyız. Yani bu psikoloji içinde hareket ettiklerini gözlemleyebildim. Yani Osmanlı Yahudileri de biraz önce mesela konu oldu. Yani Siyonizme karşı birçok Osmanlı Yahudisi var. Sebebi de şu, Siyonizm bizi rahatsız edecek diye düşünüyorlar. Yani biz burada padişaha bağlı, sadık birer teba olarak bulunmaktan memnunuz. İşte vatandaşlık görevimizi yerine getiriyoruz. Dolayısıyla bir sıkıntı oluşmasını da istemiyoruz. Yani yerli Osmanlı Yahudilerin genel şeyi bu, düşüncesi bu. Mesela Basel'deki 1. Siyonist Kongresi'nden sonra padişaha gene bir mektup yazılmıştır ve biz bu kongrenin şeylerine, programına katılmıyoruz demişlerdir. Yani buradan şunu görüyoruz o zaman.
O kongrede ne diyor Siyonistler? Ne istiyor kongre?
Yani o kongrede aslında bir şey yapılmıştır. Yani bir nevi müstakbel Yahudi devletinin temeli atılmıştır diyebiliriz. Ne anlamda? Çünkü bir organizasyon oluşuyor. Bir Yahudi en azından bir meclis diyebileceğimiz bir organizasyon oluşuyor. Aynı zamanda bir komite oluşuyor. 20 kişilik bir komite oluşuyor ve o 20 kişilik komitenin bir üst komitesi olarak da gene 3 kişilik bir nevi icraatı diyebileceğimiz bir komitede evet yürütme kurulu oluşuyor ve ikisinin de lideri Theodor Herzl.
Yürütme Kurulu.
Dolayısıyla aynı zamanda mesela bu şey
Theodor Herzl köken olarak hangi ülkenin Yahudisi? Macar. Macar.
Macar doğumlu yani.
Viyana'da yaşıyor ama. Viyanalı bir şey gazeteci.
Ben Avusturya diye biliyorum.
Viyana'da, Avusturya'da evet Neue Freie Presse gazetesinin önemli bir yazarı.
Viyanalı bir gazeteci.
Yeni hür basın.
Evet <laughs> o anlamda. Yani şimdi orada alınan kararlar aslında bu kongreye katılabilmek için mesela daha sonraki dönemlerde işte Yahudilerin belirli bir ücret ödemesini gerektiriyor. Yani bir nevi vergi toplanıyor. Dolayısıyla bir daha sonraki evet yani Yahudi organizasyonları için maddi kaynaklar temin edilmiş oluyor.
Bir salma. Dayanışma. Dayanışma aidatı.
Zaten Theodor Herzl o kongreden sonra şunu yazmış anılarında. Ben aslında Yahudi devletini kurdum bugün diyor. Yahudi devletini kurdum.
Yıl tam kaç?
1897.
97.
Yahudi devletini kurdum ama bu 5 sene sonra olur veya 50 sene sonra olur gibi bir şey var.
405. yıl.
Yalnız hocam sözünü kestim ama O Theodor Herzl'in anılarına ne kadar güveneceğiz? Çünkü bu senin yayınladığın resmi yazışmalarla kendi mektupları dahil anılar farklı.
Tabii hepsi uyuşmuyor yani.
Yok ama o şey, yani gerçeklerden değil fikrinden bahsediyor. Yani o
Evet.
Hayır ama anılarında söylüyor onları.
hayır, şimdi kafasında diyor ki yani benim bu yapmış olduğum atıyorum sürgünde Yahudi parlamentosu gibi ben bugün
Evet, evet ama
Evet, bu tamamen onun şeyi.
kurduk diyor.
Evet. Şimdi tabii ki anıların güvenilirliği şey yani çelişen
çok fark var.
Yani gerçekler çelişir muhakkak da şey bu bir gerçek değil yani.
noktalar var.
Bu kafasındaki bir idea.
Tabii tabii yani o zaten Theodor Herzl'in bütün şeyi ideali o. Bir Siyonizm tarifi var. Enteresan. İstersen şuradan hemen çok kısa olarak ben okuyayım o tarifi.
Hem Theodor Herzl'in hem de Siyonist ne demek? Yani tam anlamıyla bugünkü tarifiyle ne demek?
Siyonizm mesela Theodor Herzl'in direkt olarak Osmanlı Arşiv belgesine yansıyan bir Siyonizm tarifi var. Kendi ağzından. Diyor ki, Siyonizm çeşitli ülkelerde baskı altında kalan karındaşlarımıza sığınılacak daimi ve emin meşru bir yurt meydana getirmeyi hedeflemektedir. Zat-ı şahanelerin muvaffakiyetinin alınması mümkün olursa söz konusu yurdun Filistin'de olmasını arzu ediyoruz. Şey bu, yani Theodor Herzl'in Siyonizm tarifi bu. Aslında bir Yahudi vatanı kurulmasıdır. Yani bütün hedef Yahudilerin bir arada yaşayabileceği bir Yahudi vatanı kurulmasını hedefliyor ve burasında Filistin olması. Yani Siyonistlerin hemen tamamı bu anlamda Filistin. Theodor Herzl gibi düşünenlerin tamamı Filistin olması gerekiyor. Çünkü daha sonraki şeyde gözlemliyoruz. İkinci Abdülhamit'te olan o müzakerelerde Filistin dışında bir yer kabul etmemesi de buradaki temel düşünceden kaynaklanıyor. Yani Siyonizm şey olarak yani en önemli Siyonist lider olarak Theodor Herzl'i kabul ediyorsak buradaki onun tarifi de Filistin'de bir Yahudi vatanı kurulması. Temel hedef bunu şey yapmıştır. Prensip olarak bunu kabul etmiştir ve bütün hayatı boyunca da bunun için çalıştı. Böyle bir şey var yani.
Bu çalışmanın önemli parçalardan bir tanesinin Abdülhamit'le, dönemin Osmanlı Sultanı Abdülhamit'le görüşerek para karşılığı ya da Osmanlı borçlarının Yahudiler tarafından üstlenilmesi karşılığında Osmanlı'dan bir kısım toprak talep ettiğini ve bununla ilgili görüşmeler yaptığını söylüyor Theodor Herzl. Bu görüşmeleri bizzat Abdülhamit'le yaptığını iddia ediyor. Ancak daha sonra senin ortaya çıkardığın belgeler diyor ki böyle bir görüşme asla almamış.
Var bir kere var.
Bir kere bir görüşmüşler.
Bir kere evet. Yani şimdi bu bir aslında süreç. Yani 1896'dan başlayan ve 1902'ye kadar devam eden bir süreç. Bu süreç içinde farklı görüşmeler oldu. Yani görüşme derken bir defa görüşme yapıldı. Ama Şey olarak farklıdır. Yani 1896 ortamı farklıdır. 1908'de mesela gene İstanbul'a geldi, farklıdır. 1901 farklıdır ve en son 1902'de iki defa geldi. Bu da farklıdır. Yani şartlar farklı bir kere. Mesela 1896'da geldiğinde ilk gelişi o zaman Nevlinski ile beraber geliyor.
İlk gelişi Theodor Herzl İstanbul'a. O kim?
Nevlinski bir Polonyalı Yahudi ve 2. Abdülhamid'in çok yakın bir adamı. Yani 2. Abdülhamid'le rahat diyalog kurabilen ve huzura rahatlıkla kabul edilebilen bir insan. Çünkü 2. Abdülhamid ondan bilgi alıyor veya en azından bir nevi Avrupa'da casus gibi değerlendiriyor Nevlinski'yi. O yüzden de temas kurması kolay oluyor Abdülhamit'le. Mesela Theodor bu şeyi, bu avantajı kullanarak işte İstanbul'a gelmeyi başarıyor.
Aracı olarak Levinski kullanıyor yani.
Evet, onu kullanıyor. Tabii aslında birkaç sene önce geriye gidecek olursak da şu var. Yani Theodor bir Yahudi vatanı kurulmasını kafasında şekillendirdikten sonra ve bunun Filistin olacağını onu da kafasında şekillendirdikten sonra Filistin tabii Kudüs merkezli olarak.
Kudüs olacağını.
Çünkü Kudüs onlar için çok önemli. İşte Siyon Tepesi, Süleyman Mabedi falan, yani işte Siyonizm zaten oradan geliyor. Şimdi buna kesin olarak karar verdikten sonra bu işin nasıl olacağını da kafasında oluşturmuştur. Mesela bir takım Yahudi zenginler, işte Baron Rothschild'ler, bunlar tedrici olarak yerleşme peşinde. Yani toprak satın alalım, tedrici olarak yerleşelim ve uzun vadeye yayalım bu işi. Fakat Theodor
Ama Rothschild'ler oraya yerleşmedi. Hala Fransa'da ve Amerika'da yaşıyorlar.
kendileri yerleşmiyor. Tabii Yahudileri yerleştirerek uzun vadeli orada insanlarımıza bir vatan oluşturalım. Fakat Theodoros toptancı. Yani bir anda bütün Yahudileri oraya yerleştirmek suretiyle bir vatan oluşturmak düşüncesinde ve buna ancak 2. Abdülhamid'i ikna etmek yoluyla olacağını düşünüyor. Yani biz ne yapacaksak zat-ı şahaneleri ikna ederek yapabiliriz. Şey bu, kanaatı bu. Dolayısıyla ondan sonra
Peki bir devlet mi kurmak istiyorlar yoksa oraya yerleşip orayı kendilerine Osmanlı'nın içinde bir vatan olarak mı görmek istiyorlar?
başlangıçta bu. Yani Osmanlı'nın içinde bir vatan, orada işte biz askerlik yaparız deniyor. Biz vergimizi öderiz. Bu bölgenin kalkınmasına yardımcı oluruz. Bu yani evet, muhtariyet gibi dış işlerinde gene devlete bağımlı olacak bir takım <coughs> kararları, yani iç
Muhtariyet gibi bir şey yani. Özerk bir şey gibi.
Ne, vassal gibi bir şey mi olmak istiyor?
işlerinde
Yani vasal süzeren ilişkisi gibi ama biraz daha bağımsız.
biraz.
Biraz daha var.
Ama devlet değil. Devlet değil.
Tabii yani bir şey var. Yani orada bir vatan diyelim. Yani bağımsız bir devlet değil, işte bir Yahudi vatanı. O yani hedeflenen şey bu. Ve bunu 2. Abdülhamid'i ikna ettiği sürece hayata geçirebileceğini düşünüyor yani.
Peki burada araya hemen bir bıçak sokarak bir şey soracağım. O dönemde bugünkü Filistin ve işte İsrail diye bildiğimiz topraklarda yaşayan Yahudi sayısı Ne civarda?
Yani 1896 yıllarında 30-40 bin arasında olması lazım. Çünkü 1902 yılında somut bir rakam var. O şeyde Siyonist Kongre'de verilen bir rakam. Orada 60 bin rakamı veriyorlar. Yani 1902 yılında 60 bin Yahudi şu anda Filistin'de yerleşik olarak bulunuyor diye.
Peki Yahudilerin toplam nüfusa oranla en yoğun olduğu yer o sırada orası mı dünyada?
Değil. Değil.
Toplam nüfusa oranla diyorum yalnız.
Toplam nüfus olarak gene de değildir. Yani onu hiç
Daha yoğun Yahudi olan neresi var?
Onun çok düşük orası.
He?
hesap etmedim ama değildir.
Selanik'te bile daha çoktur.
Tabii. Yani muhtemelen öyle olması lazım. O yıllarda bir hayli az yani.
Soli'nin bununla ilgili bir hesabı var galiba.
Yani Filistin nüfusu ki o zaman aslında Güney Suriye, yani Şam vilayetine bağlı.
Evet.
Onun için zaten bu Filistin isimleri filan hep sonradan çıkmış isimler. 19. yüzyılda orası büyük bir ekonomik patlama yaşıyor. Dolayısıyla bir kere çok muazzam göç alıyor. Nüfusu da ne bileyim 100-150 binse eğer 19. yüzyılın başında, yüzyılın sonuna gelindiğinde 600-700 bine filan çıkıyor.
607 bin içerisinde 30-60 bin Yahudi var.
Böyle baktığınız zaman %5, %10 arasında bir nüfustan bahsediyorsunuz. Evet. Ama yani oradaki nüfusun çoğu... Ben bir şey eklemek istiyorum. Şimdi bu Herzl'e ne oldu? Vahiy mi indi de böyle bir şey yaptı? Şimdi bu bağlam çok önemli. Şimdi nedir 1897? Niye 1897, 1887 değil? Çünkü Herzl aslında tamamen asimile olmuş bir Yahudi. Yani nedir? Kendini Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun bir vatandaşı olarak görüyor.
Vatandaşı olarak görüyor.
Şık şık giyiniyor bilmem ne. Viyana o zaman çok önemli bir Yahudi merkezi. Freud filan oralarda. Gazeteci olarak Dreyfus davasını izlemeye gidiyor.
Ha.
Tabii.
Dreyfus davası bu izleyiciler bilmeyebilir. Fransız ordusunda Yahudi bir subay, yüzbaşı Dreyfus.
Yüzbaşı.
Yüzbaşı, evet.
Vatana ihanetten dolayı bir suçlama yapılıyor. Halbuki bu bir kumpas. Başkaları bir şeyler yapmışlar. Bunu Dreyfus'a yüklüyorlar ve orada da muazzam bir antisemit dalga başlıyor.
Murat Odası'ndaki meşhur gazetenin yazılmasına sebep olan olay. Jaküz.
Herzl bu davayı izlediği zaman dönüyor ve diyor ki bize bu Avrupa'da
Yer yok.
Yani.
asimile olarak yaşama imkanı yoktur. Çünkü aynı zamanda o dönemin Viyana Belediye Başkanı, şu anda ismini hatırlayamadığım birisi, o da baya baya antisemit bir adam. Şimdi ne oldu da bu asimilasyon peşinde koşan Yahudiler bir anda, bu Siyonizm de mistik bir şey değil yani. Yahudi milliyetçiliğine verilen ad.
Al.
Yani buradaki Turan'ın karşılığı aslında. Çünkü 19. yüzyılın sonunda çok çeşitli nedenlerle <coughs> Avrupa'da milliyetçiliğin ırkçı boyutu azıyor.
Al.
Bizim Jön Türklerden de İsviçre'de, Almanya'da eğitim görmüş olanlar buraya kafatasçı teorilerle filan geliyorlar. Yani bütün bu bağlantıları görmek lazım. Onun üzerine kendisini Avusturya Macaristanlı bir Yahudi dininden ya da Musevi dininden Avusturyalı gören Theodor Herzl diyor ki bize burada hayat yok. Biz bütün diğer milletler gibi ancak kendi devletimize sahip olursak kendimizi koruyabiliriz. Yoksa hapı yuttuk. Yani bu son derece modern ve şartların zorlaması.
Yani Dreyfus davası olmasa Siyonizm diye bir problem olmayacak.
Hayır, Siyonizmin öncülleri var. Baron de Hirsch'lerin filan 1870'lerde orada çiftlikler filan kurmaları var da bunu bir proje haline
Mecburi sürgünler var şeyde.
Haline getirmiş.
getiren, ivmeyi sağlayan kişi Theodor Herzl.
Bir de Orta Avrupa'daki baskıların artma
Tabii.
Şimdi onu soracağım.
dönemidir o dönem.
Şimdi baktığınız zaman Soli, bunu sen daha iyi herhalde biliyorsundur. Şimdi Avrupa'da Yahudiler Hristiyanlığın icadından sonra hiçbir zaman çok rahat olmamışlar. Yani tam bir Avrupa toplumuna senin dediğin anlamıyla asimile olmayı istemişler ama buna izin verilmemiş. Yani baktığın zaman sürekli kent dışında yaşamak zorunda kalmışlar büyük ölçüde. Sürekli biz hep işte Yahudi gettolarını böyle 20. yüzyılın bir gerçeği zannederiz. Hayır değil. Yüzyıllar boyunca Yahudiler gettolara mahkum edilmiş. Toplumun içerisine kaynaşmalarına, Hristiyan toplumla beraber yaşamalarına hiç izin verilmemiş.
Fransız devrimiyle aşılıyor. O yüzden zaten Fransız devrimi sonrasında Yahudilerin genel hayata katıldığını görüyorsunuz. Ve o dönemde mesela şimdi bizim Türkçe'ye de çevrilmiş önemli bir kitap vardı. Bir İsrailli gazetecinin yazdığı Mendelssohn ailesinden bahsediyor. 1783'ten 1938'e, yani 150 yıllık bir tarih. Mendelssohn'ların büyük büyük babası Brandenburg kapısının hayvanlara ayrılmış tarafından Berlin'e giriyor.
Gelebiliyor.
İki nesil içinde işte Johann Felix Mendelssohn şu bu filan bunlar çıkıyor. Ailenin bir kısmı Protestan oluyor, bir kısmı Yahudi olarak devam ediyor. Hitler döneminde Protestan Yahudi ayrımı kalmıyor. Soykırıma uğruyorlar filan ama yani bu Yahudilerin şeyi vatandaş haline gelmeleri Fransız devriminin açmış olduğu şeydir.
Devriminden sonra. Ondan önce yoklar yani. Ondan önce ciddi
Hayır zaten ama orada din bazında dışlanıyorlar.
din bazında tabii, din bazında, şey bazında değil yani. Irk bazında değil.
Irk bazında değil.